Yaroy yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle yaroy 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 yar. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Piyano, piyano. Aramayın beni başka yerlerde. Küllenmiş mangalda yanan kor benim. Pırlantadan taşan renk benim değil. Heybedeki sarı benim, mor benim. Arpa ekmeği ne esmer ne katı. Fayta koycum ince eski bir yeti. Ben çakır dikeni, ben ayrık otu. Acı soğandaki ince zar benim. Çocukların bayram harçlığındayım. Yörük kızlarının başlığındayım. Fukara çobanın işliğindeyim. Dağa taşa, kurda kuşa yar benim. Ben posta çökelek, pekmezle şıra. Ben gazı tükenmiş işsi bir çıra. Tarlaya, toprağa, taşa, bayıra. Alınlardan yere düşen ter benim. Benim değirmenin önündeki yük. Benim karşıda görünen hüyük. Zerreden küçüğüm, buğdaydan büyük. Acı soğandaki ince zar benim. Ne yapsalar, ne etseler nafile. Silmişim kavala mızraba tele. İster kader deyin isterse çile. Efkar benim, acı benim, zor benim, zor benim, zor benim. Hey! Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin oku yar yar cana batarken, cümle alem uykusuna yatarken, hoyratlar duymadan yaroy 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 yar yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Hoyratlar görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, ah gel gizli gizli.
Alkışlarımız zayıf, bana mı öyle geldi diyeceğim ama hakikaten alkışladınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Geçtiğimiz günlerde sekiz tane Mehmetçiğimiz şehit verdik. Allah'tan rahmet diliyoruz. Onları da saygıyla anıyoruz. Memleketimizin dört bir tarafına acı düştü. İnşallah en kısa zamanda bu terör belasının ülkemizin başından gitmesini diliyoruz. Yürekten istiyoruz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Kazım Başkan'ı göremiyorum. Nerede? <laughs> Başkanım var ya, yemin ediyorum nasıl oturuyorsun. Şu güzel başkanı bir alkışlayın şimdi. Şimdi istiyorum, alkışlıyorum ha. Sağ olun vallahi. Bakın öyle öyle güzel. Bazen biraz önce bir ablam böyle alkışlıyordu beni. Vallahi bu, bu kadar yürekten alkışlamak başka bir şey yok. Bu, bu demektir ki seviliyoruz. İnşallah sevginize layık olurum. İnşallah. Her zaman kardeşiniz olarak bilin. Vallahi billahi. Ben de sizi alkışlamak istiyorum. Bak bak. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Bizim de konserlerimiz var ama size bir sürprizimiz var. Cemal dayımları buraya bekliyorum. Ersin şunu alır mısın? Benim menajerim, kardeşim Ersin buradaki işlerime bakıyor. Sağ olsun başkanım. Cemal dayım hazır mı? Size bir sürprizimiz var. İstanbul'da yaklaşık otuz yıldır Konya folklorunu en güzel şekilde temsil eden ustalardan üç tanesi burada. Bir tanesi daha yeni genç. Ne istiyorsunuz? Onlardan sonra söz oynatacağım. Söz ama. Delikanlı sözüm söz söz ama. Tamam. Bizim de e, gelsinler. Hazır mıyız arkadaşlar? Bir dakika dayıcığım. Oynayarak getireceğim sizi. Buyurun. Evet sevgili dostum Ali Ulvi Ülker kızımızın merasiminden dolayı e, mezuniyet töreninden dolayı burada olamadığını söylemiş. Buradan da selamlarımı iletiyorum benim gönül dostuma. E, yedi Haziran'da Ereğli Ambar Köyü'nde Başak Festivali'nde olacağım. sekiz Haziran'da Konya Bozkır Çağlayan Kasabası Çat Yaylası'nda olacağız. Bekliyoruz Mehmet Ali Başkanım. yedi Temmuz mu? Ya nasıl nasıl adam ben? Haziran mı dedim? Vallahi tarihi geri aldık başkanım. yedi Temmuz'da Konya Bozkır, sekiz Temmuz Konya Bozkır, Çağlayan Kasabası Çat Yaylası, yedi Temmuz bir gün öncesi Ereğli Ambar Köyü, yirmi beş Ağustos Konya Bozkır Üçpınar Tosundaşı'nda ilk defa yapacak Üçpınarlı hemşehrilerimiz sevgili Çiğdem Güldal benim canım arkadaşım, güzel kardeşimle ve sevgili Afrika Lale'mizle birlikte orada olacağız.
İnşallah Konya'da olan dostlarımızı bekliyoruz. Daha çok var da ben hemen ekibimizi alkışlatmak istiyorum size. Bozkır ekibinden üç tane yiğit getirdim buraya sizlere. Ekibimizi alkışlatmak istiyorum. Hadi bakalım. Güçlü bir alkış ama. Çok güçlü olsun ama. Şöyle. Neydi parça? Heh. Ben şöyle durayım. Evet. Buyurun. Yıldız akşamdan doğarsın. Yıldız akşamdan doğarsın. Dağlara boyun eğersin. Dağlara boyun eğersin. Güzelleri çok seversin, benim gibi yar seversin. Niye doğdun sarı yıldız? Eller. Hele hele yıldız. Sarı marı yıldız. Yine doğdu sarı yıldız. Yine doğdu tempo. Gökte yıldız, urgam urgam, gökte yıldız, urgam urgam. Üstümüzde telli yorgan, üstümüzde telli yor. Haydi. Al topukta beyaz gerdan, al topukta beyaz gerdan. Niye doğdun sarı yıldız? Hele yıldız, sarı marı yıldız. Yine doğdu sarı yıldız, yine doğdu sarı yıldız. Hele yıldız, sarı marı yıldız. Yine doğdu sarı yıldız, yine doğdu sarı yıldız. Ne abi? Hayır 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 değil, değil.
Hey hey. Bozkır dedikleri aman aman, büyük kasaba gel gel aman. Severler güzeli aman aman, gelmezse sabah gel gel aman. Aman gel gel aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay. Hey hey. Dur deyi dur deyi de Mustafa, durdurdun beni gel gel aman. Bir kaşık cemana da sevdim, vurdurdun beni gel gel aman. Aman gel gel aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay. Aman gel gel aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay. Hey hey. Çeşmenin başında da sevdim, altın tas mısın gel gel aman. Güzeller içinde de sevdim, hilal kaşlısın gel gel aman. Aman gel gel aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay. Amanım gel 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 aslan Mustafa'm aman. Haydi gel gel garip başlı yarim hey. Bir alkış daha istiyorum lütfen. Lütfen. Bizim folklorumuzun temsilcileri sevgili Cemal dayım, sevgili Hayrullah eniştem, sevgili Tamer benim yeğenim aynı zamanda. Bana ne yazıyor hocam? Eller!
Eller. Evet. Of yarey. Çiçek dağı derler kardeş, var mı sana zararım? Yar yitirdim uğrun uğrun ararım. Of of, böyle miydi senle kavli kararım? Daha ne hallere düştüm gör çiçek dağı. Anadan yosmam ey, yine mi ben yandım? İndim zilin sesine, yalvardım anasına. Dünya dolu malım olsa sarf etsem cilvesine. İndim zilin sesine, yalvardım anasına. Dünya dolu malım olsa sarf etsem. Eller, eller. Of yarey. Çakarlar deresinde çakarlar çakmak. Sevaptır güzelin ardından bakmak. Sevip sevip sonra bırakmak. O da her yiğidin harcı değil. Anadan yosmam ey, yine mi ben yandım?